Söylersiniz.
Yani ne söyleyelim, mevsim itibariyle tabii kıştan yaza geçtik. İlkbahar, yaz. Şu anda tabii yüksek yerlerde yağan karların ve yağmurların erimesiyle, yağmurların da beraber erimesiyle Kızılırmak'ta bir coşma oldu tabii ki. Ee, seviyesi yükseldi. Ee, seviyesi yükselince e, eşsiz bir manzara ortaya çıktı. Tabii bu kar suların erimesiyle toprakla karışınca kızıl bir renk de aldı suyumuz. Türkiye'nin tabii en uzun nehri Kızılırmak. İşte Kızıldağ'dan doğuyor, Samsun'da dökülüyor Karadeniz'e. Yani şehrimizin ortasında geçiyor, şehrimizi ikiye bölüyor. Güzel bir görüntüsü var.